Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır atmıyordum. Ee, bayağıdır video atmıyorum. Sebep Isparta'ya gittik, orada internet falan yok. Şimdi sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet. Çok kısa bir video yapacağım. Şu an benim on üç abonem olması lazım ama on aboneniz var. Bir şeyler yaptım. Sonra baktım on bir abone. Saçmalık. İşte Brawl Stars oynayacağız. otuz altı elmas falan. Falan filan. Surge'le mi girsem acaba? Surge'ı arttırayım mı? Arttırayım. Sen gel buraya. onuncu seviye yaptım Surge'ı. Surge'le geliyoruz. Surge. Allah. Evet. İşte bu kadar kötü işte. Odaklanayım dedim. Şey yapayım dedim, öldüm. Bir iki maç atalım. Sonra zaten video bitecek. Sonra YouTube kanalımın ismini söyleyeceğim. Mesela yazıyor da. Neyse. Ben koş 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 koş. Benim sesim birazcık kadın gibi geliyor. Ben videolarımı izledim niyeyse kadın gibi geliyor. Ben kadın değilim. Neden böyle biliyor musunuz? Çünkü e, benim mikrofonum yok. Bir şeyim yok. Ben o yüzden benim sesim kötü. Sesim kötü olduğu için de ben kız sesi çıkartıyorum.
Hadi ya, hadi ya. Peki. Haydi. Gel. Ya atlama işte ya, atlama işte ya, atlama ya. Atlama ya. Niye atlıyorsun ya, ne var ne? Neyse alacağım ya. Kupa kazanalım, bir şey yapalım ya. Yalan. Orada bir kavga. Büyünü bıraktılar. Lan! Allah cezanı versin seni! Sinirim bozuldu ya. Frank'imi alacağım abi. Hiç zaten oyunu hiç oynamıyorum. Bir şey yok. Gelen yok, bir şey yok ya. Gelen yok, giden yok. Bir şey yok. Allah'ın, Allah'ın, Allah senin. Vur sana, vur, vur. Bir saattir sopasını sallıyor ya. E ne var ne ne ne. Sen vurmadan akıllanamıyor mu? Of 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 of. Of ya. Lan bir gidin lan, lan bir gidin lan, lan bir gidin lan. Bu özellik ne işe yarıyor ya? Ya bir gider misin? Rico!
Ya Allah senin cezanı ya. Ya bir git ya. Ya bir git ya. Ya vur ultiyi ya. Sanki bir şey var bende. Sıfır günüm var, bana saldırıyorlar ya. Şu ağzına vurdum yıkılsın. E tabi sen anca oradan uzaktan uzaktan atarsın ha. Değil mi, ağzına vurdum değil mi? Edgar gel lan buraya. Gel lan buraya. Ben canımı şey yaparım lan. Lan. Ya ultiyi nasıl atamıyorsun? Vur artık ya. Ya vur ya. Ya vur ya. Ya vursana ya. Hadi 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 hadi. Byron'u alasıya kadar video bitmeyecek abi. Tamam, son son maçımız. Tamam, son maçımız. Son maçımız. Ya yanlışlıkla şeye bas. Oradan yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım ya. Üf. Abi ya. Winnie diye bir oyuncu mu olur ya? Ya sen nereden çıktın ya? Ya siz... Son maç değil. Son maç değil. Evet, bu şimdi son maçımız. Hiç oynayasım yok. Bir de beni bağırttınız. Burada benim benim burada bağırttınız. Sinirim bozuldu ya. Ya vursana artık ya. Bir saattir sopasını sallıyor ağzına vurduğum ya. Vur.
Al işte adamlar yün aldı gelip. Ben bir saattir sopayla vurmayla uğraşıyorum. Ya Taram. Bir git ya. Ben de bir kere Tara almıştım, çok kötü ya. Öyle yavaş yavaş çok az can götürüyor ya. Öf, ya benim nasıl kuyruğum var ya. Ben kostüm niye aldım ki? Frank'i seviyorum dedi. Frank'in bir tane kostümü olsun dedim. Bunu aldım, çok kötü ya. Ya gel ya ya gel ya. Niye gelmiyorsun da kaçıyorsun ya? La gelsene, ağzına vurdu. Ya sonra gelirsin. Abim bir git. Abim bir git. Abim git. Ya ulti vur artık. Niye olmuyor ulti? Niye olmuyor ulti? Ulti niye olmuyor? Tamam lan sen son maç olsun. Bunu alıp da gidecektim. Tamam, bütün şeyler bitti. Hiç. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben size göstereyim hatta. Hı. Şurada yazıyorlar sen. Dur bekle. Ya Efe Çakır'ın altındaki var ya. Evet hatta. Dur bekle. Yok. Ya şu. Hani şurada şey var ya. Efe'nin Dünyası sıfır üç sıfır üç bu. Böyle değiş, değişik bir isim olsun dedim. Evet, kanalın ismi o. Hadi görüşürüz. Bay bay.